Çocuğun Dili Kreş ve Gündüz Bakımevi olarak Karaköprü ilçemizde yedi yıldır faaliyet gösteriyoruz. İçerisinde bulunduğumuz bina iki kattan oluşan ve bölgenin tek çelik konstrüksiyon yapısı, depreme dayanıklı bir yapı. Yakın zamanda açıklanan iki bin yirmi altı yılı asgari ücretindeki zam oranına ilişkin olarak yönetim kurulu olarak aldığımız karar doğrultusunda veliden yana bir anlayış sergileyerek zam yapmama kararı aldık. iki bin yirmi altı yılının bir Eylül tarihine kadar kreş ücretlerimizi sabitledik. Bu kapsamda çalışma arkadaşlarımızın tamamına aynı oranda zam yapar iken velilerimize yapmamış olacağız. Bundaki en büyük etken de günümüzün zorlaşan ekonomik koşullarında velilerimizin ekonomik dengelerini sarsmamak ve mutlu çocuk, mutlu aile, mutlu kreş mantığıyla hareket ederken velilerimizi ekonomik anlamda da mutlu kılmaya çalışmak. Bu kapsamda yedi yıldır faaliyet ver, faaliyet göstermiş olduğumuz Çocuğun Dili Kreş ve Gündüz Bakım Evi olarak bundan sonraki süreçte de tüm veli adaylarımızı kurumumuza kahve içmeye beklediğimizi hatırlatır, herkese saygılarımı sunarım.